Üç çocuk annesi Suna Yalçın, doğuştan serebral palsi hastası olan ablasına ve ağabeyine tam 21 yıldır gözü gibi bakıyor.
Şimdiki vicdan baktırıyor işte. Vicdan olmasa bakamam, vicdan baktırıyor. Bakamıyorsan ver diyorlar. Ben de yalnız ne yapayım diyorum. Bunlar olmazsa bunu alırım. Bakıyorum işte.
Suna Hanım'ın 9 kardeşinden 4'ü serebral palsi ile doğdu. Başlarda bastonla yürüyebilen kardeşler zamanla tamamen hareket yetilerini kaybetti. Anne ve babalarının vefatının ardından onların bakım sorumluluğunu sağlıklı kardeş Suna Hanım üstlendi.
Annem bakardı işte bu kardeşlerime. 3 taneydi. Üçüne de bakardı. O öldükten sonra biz köydeydik, göçtük buraya. İşte ben bakmaya başladım. Eşimle karar verdik. Aile toplandı. Bunları bakım evine verek dediler. Eşim de vicdanlıydı. Kendisi rahmetli oldu. Nur içinde yatsın. Biz bakak vermeyek dedi. O da üzüldü yani. Böyle karar verdik beraber. Bakmaya başladık. 4 ay oldu. Abim vefat edeli. Tansiyon, her şey vardı. Günde 9 tane hap içerdi. İnsülin kullanırdı. O da aynı engelliydi işte bunlar gibi.
Yürüyemeyen, yatağa bağımlı ablası ve tekerlekli sandalyede yaşamını sürdüren ağabeyi için hayatını adeta baştan kuran Yalçın, sağlığı el verdikçe onlara bebek gibi bakmaya devam edecek.